Ne zaman geldi? Bir şey demedin değil mi? Adamsın kardeşim benim be. Aynen. Mevzuya daldık bir tane. Patladık. Yok bir şey ya, toparlarız oğlum. Bir şey değil. Tamam ben ulaşırım ona ya. Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Çocuklara selam söyle. Hadi görüşürüz. Allah'a emanet. Tribünden eleman. Kerem ona gitmiş. Beni sormuş. Beni arıyormuş.
Seni mi arıyormuş yoksa bizi mi?
Bizi arıyormuş.
Ne istiyorsun?
Meral evde mi?
Ne yapacağım Meral'i?
Ya uzatma. Nerede Meral? Evdeyse çağır konuşacağım.
Yok Meral.
Nerede peki?
Ne bileyim ben. Bana söylediği mi var? Canı nereye isterse gidiyor. Nerede isterse kalıyor.
Ne demek o ya?
Sen Meral'i ne sanıyorsun ha?
Ya bak bildiğin bir şey varsa söyle. Meral nerede?
Sen onu Yakup'a soracaksın.
Nasıl?
Yani diyorum ki Meral'i Yakup'a soracaksın. Yani sen gittikten sonra hep onunla konuştu, hep onunla görüştü.
Sen ne diyorsun ya?
Bilmiyordun öyle mi? Demek seni de kandırdı Meral. Sen de safmışsın be. Körmüşsün.
Bu iş beni çok kasıyor Meral. Kerem'i öpmene, sırnaşmana, dokunmana dayanamıyorum.
Duydum.
Öpme lan o zaman. Hem benim ona yeni bir tane planım var. Soygunu Kerem'le yapıyorum. Ya. Ben onu ne yapar ne eder ikna ederim. Soygunu yapacağız beraber. Sonra polisi arayacağım. Kerem'i ihbar edeceğim. Zaten şartlı tahliyesi var. O da yanar. En kötü 10 yıl yatar.
Nerede bulurum onları?
Ne bileyim ben. Yani kim bilir nerede sefa sürüyordur Meral. Dedim ya, insan evladını seçemiyor. Ama Meral bir şeyleri seçmeyi becermiş. Kandırmak için seni seçmiş. Gününü gün etmek için de Yakup.
Sen bana yalan söylüyorsun. Sen bana yine yalan söylüyorsun. O kız beni 5 yıl bekledi. Ya sen kendi kızını tanımıyor musun ya?
Hapiste yatmak senin aklını da eksiltmiş. O kadar safsın ki burnun ucunu bile göremiyorsun. Benim söylediklerime mi inanacaksın? Bak biraz gözünü açarsan neyin ne olduğunu anlarsın zaten. Hadi sana uğurlar olsun.
Dur, dur, dur bir dakika. Neredeler o zaman?
Çek elini be. İyi ya. Sen kendi ellerinle Yakup'a teslim et Meral'i. Sonra neredeler diye bana sor. Sen kurda kuzuyu emanet etmişsin, haberin yok. Git onları nerede bıraktıysan orada ara.